Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine Temel English Center, YÖK DİL ve YDS soru çözümü kanalımızda sizlerle birlikteyiz. Yine bir soruyla karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Şöyle bir incelememiz gerekirse hemen ilk yapmamız gereken çeldiricileri kontrol etmek. Bir zaman sorusu, bir tense sorusu olduğu anlaşılıyor. Böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman ilk yapmanız gereken hemen sorunun kökünü hızlıca şöyle bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Sizin için ipucu olabilecek, soru çözmenize katkı sağlayabilecek ne varsa onun altını çizmeniz lazım. İlk dikkatimi çeken by artı time yapısı. Değerli arkadaşlar, İngilizce'de by artı time demek sizin soruyu çok rahat çözmeniz demektir. Neden? By artı time gelmişse by the end of the November değerli arkadaşlar by artı time'ı simgeler. Dolayısıyla by artı time'ı gördüğünüz zaman ya future perfect tense ya da past perfect tense kullanmak zorundasınız değerli arkadaşlar. Hemen Adana'ya bakıyoruz. Future perfect ve past perfect ile alakası yok. Bolu'ya bakıyoruz, alakası yok. Ceyhan'a bakıyoruz, future perfect, hatta perfect continuous. Yine perfect tense ve alakası olmayan iki tane çeldirici. Ceyhan'a baktığımız zaman future perfect tense, by artı time'ı gördüğümüz zaman future perfect ya da had verb 3 past perfect kullanması gerekir dedik. Aynı zamanda da perfect tense'in continuous tense'i ne kadar süredir sorusunun cevabı o da for artı time'da vardır. Bu yüzden doğru cevabımız Ceyhan'dır değerli arkadaşlar. Soru çözümümüzde sizlerle birlikteydik. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmanız, mümkünse abone sayımızı artırmanız ve lütfen izlemiş olduğunuz soruları beğenmeniz, soru çözümlerini beğenmeniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.